Ya. Asit mi daha güçlü yoksa lav mı? Her şeyi eriten sıvıların büyük kapışması. Allah, muhtemelen asit yener ya bence. Ne diyorsunuz? Ama sapık cüce herhalde e, şimdi orada şöyle bir muhabbet var. Or belgesel çok saçma sapan bir belgesel yapılmış. Orada muhtemelen gerçekten o kız masumdu yani. Bence asit daha güçlüdür ya.
Hangisinin yıkıcı gücü daha fazla? Lavın mı, asidin mi?
Asit ya.
Bu soruyu yanıtlamak için bugün aralarında bir hindi budu, bir iPad, buz parçaları, birkaç oyuncak, bir beyzbol sopası, bir elmas ve son olarak da çalışan gerçek bir arabanın bulunduğu yedi nesne üzerinde test edildikleri bilimsel bir deneyde karşı karşıya gelecekler.
Hadi bakalım.
Oo, vay canına! Bunu düzgün yapabilmek için kimyasal reaksiyonlar konusunda YouTube'un önde gelen uzmanını davet ettim.
Sanırım artık hazırız.
Bir lise kimya öğretmeninin tok sesine sahip olan
Aa, hayır.
Nile Red. Bu eşleşmedeki rakibi YouTube'un biricik lav kralı olacak. Onu komşularından çok daha fazla seviyorsunuz.
Wow.
Alevi görmedin mi? Resmen havaya yükseldi.
Az önce buradan geçtim.
Evet, çok güzeldi.
Kevin arka bahçe bilim insanı. Ama şöyle bir şey var ki ben orada durup öylece izleyemem, imkansız. Bu yüzden yedi nesnenin her biri için farklı olacak bir Joker yıkım faktörünü test etmek istiyorum. Yani örneğin hindi budu için Joker yıkım faktörüm yırtıcı piranalar olabilir de olmayabilir de.
Bizde bir ara pirana vardı. Köfte falan atıyordum ben arada. Kadircan kızıyordu da.
Beyzbol sopası içinse iki saniye içinde bunu yapabilen Superman X-Ray görüşü kullanılabilir. Bu oldukça güçlü. O buradaymış. İneklerin atışları da hemen başladı.
Hiçbir şey volkanı yenemez.
Bence asit yenebilir.
Ya da X faktörü. Benim
Ben asit diyorum ya. Ben asit diyorum. Love da diyen çok oldu. Ben asit diyorum.
ne yapacağımı daha bilmiyorsunuz. mister Beast olmadığımı söylememe gerek yok tabii. Bugünkü yarışmanın kazananı araba kazanıyor.
<laughs>
Kafa bulmuyorum gerçekten.
Gerçekten mi?
Allah Allah.
Sürebiliyor musun?
Evet, evet. <laughs> Ama daha yarışmaya başlayamadan dünyanın en büyük limon pili ortak çalışmamızdan tanıyabileceğiniz biri geldi.
Doğru yerde miyim?
Bay Williams Osman, ama yasal olarak davet edilmediği için onu hakem yaptım.
Limon pili mi? <laughs>
Elimde daha fazla yedek hakem şortu bulundurmam gerektiğini dehşet verici şekilde fark etmemle birlikte Kevin'in magmasının bir hindi budunu yok etme şansı bulmasıyla başlayan yedi nesnelik yıkım gösterimize başlama zamanı artık gelmişti.
Hadi bakalım.
İşte başlıyoruz. Hindi budu lavlara karşı.
Oh evet, evet. <laughs>
Oh evet, evet.
Evet.
Yan!
Daha yok olmadı bak.
Bundan çok fazla zevk alıyor.
Oh.
Boom!
Bu beklediğimden çok daha şiddetli oldu. <laughs> Soğuduktan sonra hasarı incelemek adına eritme kabını açtık. Oo! Dışını tam anlamıyla kömürleştirirken geri kalanını
Yiyecek yiyecek. Ben de bu arada tadına bakardım bunun.
mükemmel bir şekilde pişirdi.
Çok iyi.
Lezzetli bir şükran günü hindi budu. Öyle olduğunu biliyorum çünkü hepimiz sırayla tadına baktık. Ha evet,
Aa, hadi ama.
Bu yenir yenir güzeldir ya.
kesinlikle iyi. Bu da şimdi asidi test etmenin zamanı geldi anlamına geliyordu.
İzle bak, yok edecek. Bu yenmez.
Geriye dönüp baktığımda kendi mide asitlerimizin yiyeceklere ne yaptığını düşünürsek bu şaşırtıcı değildi. Ama biraz zaman verildiğinde gerçekten korkutucu derecede etkileyiciydi.
Beyler buraya gelin. Hindi budu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Buradaki temiz ve siyah şey nedir acaba?
Siyah olan şey <laughs> hindi budu.
<laughs>
Onu şuradaki çalıların arasına almadığını nereden bileceğiz?
Evet.
Gidip bakalım.
Başarısız bir hindi eti arayışından sonra eğer birinci raundu Nigel'ın asidinden çalacaksam bu şey benim parlak joker yok edici yöntemime bağlı olacaktı. Bu da New Jersey'deki bir evcil hayvan dükkanında bulduğum ve bir budu kemiğine
Bu arada piranalar da iyi yok eder de kemiğini, kemiğine ne olur acaba?
kadar temizlemesi bir dakikadan az süren elli piranadan oluşan bir sürü oldu. Ancak piranaları kargolamaya gittiğimde planım mahvoldu. Çünkü görünüşe göre Kaliforniya'da onları evcil hayvan olarak beslemek yasa dışıydı. Ama evcil hayvan dükkanı bana dişli tetraların daha küçük olsalar da yeterli sayıda olduklarında aynı derece zarar verebileceklerini bildirdi.
Allah Allah.
Ohoho!
Oo, anında.
Yok artık.
Ben koyar koymaz içeride bir kemirme
Oha. Aleykümselam Sting'i, hoş geldin.
çılgınlığı yaşansa da kaldırdığımda adeta dokunulmamıştı. Bu sadece benim için değil, açıkçası
Mıyık mıyık ısırıyor onlar. Hiç ben de yok edecekler sandım. Gaza geldiydim.
Kaliforniya eyaleti için de utanç vericiydi.
Başta ne dediğini hatırlıyor musun? Ne kalırsa yiyeceğini söylemiştin.
<laughs> Asla böyle bir şey söylemedim. <laughs> Bu da asidi öne geçirdi ve şimdi ikinci tura geldi sıra. iPad'e geçiyoruz. Kevin ve Lav'ı galibiyete açtı.
Bak iPad'i yok eder de yine parçası kalır ya.
iPad'de açık olan kalitesiz YouTube içeriğini gördüklerinde açlıkları daha da arttı.
<laughs> Tam yüzüne.
Üzgünüm Will.
Oo!
İyi bak iPad hala dayanıyor ha.
Oo! <laughs> Şimdi oynayıp oynamadığını göremiyoruz.
O çok sıcak.
Tamam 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 bu kadar yeter tamam.
Hayır, daha fazla, daha fazla, daha fazla.
Lavlar iPad'i neredeyse eritmişti. Ama asıl soru şuydu. iPad'in video oynatmasını engellemeye yeterli miydi?
Yok artık.
Evet, tabii ki bu işe yarayacak. Sırada Nigel vardı. Cihazı parçalamamız için uygun daha fazla video içerik yükledi.
<laughs> Açıya bak. Oğlum bu adam kimmiş ya? Sevdim kanalı. Mark Rober yirmi sekiz milyon abone olalım oğlum. İyi mi lan? Allah Allah.
Sonra iPad'i sekiz litre konsantre asidin içine attı.
Video anında kapandı.
Oha. Da iki saniyede kapattı lan iPad'i.
Sonra iPad'i sekiz litre konsantre asidin içine attı.
Soktuğu gibi kapattı lan. Su aldı amına koyayım. Saçmalama lan, öyle suya girdiği gibi kapanır mı iPad?
Video anında kapandı. <laughs>
Asidin neler yapacağını görme zamanı gelmişti.
iPad'i yok edemez ya. Patlar bence.
Aa dostum. <laughs> Hey, biraz zaman ver, zaman ver.
Yuuu.
Yuuu. Bir saat asitte kalmasına rağmen asidi havalı renklere dönüştüren bazı küçük reaksiyonlar dışında pek de bir şey olmadı. Bu da tüm metalleri hemen eritebilen bazı asitler olduğu fikrini çürütmek için mükemmel bir fırsat olmuştu. Dur bakalım Mark diyebilirsiniz. İnternette metal kaşığın asit içinde hemen eridiği buna benzer pek çok
Ha, böyle şeyleri görmüştük bu arada.
popüler video gördüm. Ancak videonun ilerleyen bölümlerinde parmaklarını aside güvenle daldırabilmesinin nedeni aslında o şeyin asit olmaması diyebilirim. Bu sulandırılmış Mountain Dew ve o kaşıkta temelde ılık sıvı içinde eriyen galyumdan yapılmış bir kaşık.
Lan tüm hayatımız yalanmış lan.
Şimdi bazı asitler bazı metalleri çözebilir ancak bunun gibi metal parçaları için bile birkaç saat süren bir süreçtir. Nigel'ın yarış dışı kalmasıyla sıra Joker'ime geldi. Normalde bu tenis toplarını ateşler. Bugün golf toplarını saatte üç yüz yirmi kilometre hızla fırlatıyoruz.
Eminim yakalayabilir.
Yok etme yeteneklerim konusunda kendimi iyi hissediyorum.
Oğlum adamlar ne güzel şeyler yapıyor ya. Nereden buluyorsunuz da bu makineyi şey yapıyorsunuz amına koyayım?
Asıl soru nişancılığım nasıl?
Bizi şu makineyi bize verin ya.
Görünüşe göre oldukça
Ama belli ya, bu adamın içeriği bununla alakalı ya.
iyi. Oh!
Aman tanrım.
<laughs> Evet. Tüm bunlardan sonra bile arka duvarı çökertecek kadar kinetik enerjiye sahipti.
Wow.
Oh vay be.
Neredeyse ortadan ikiye bölecekti.
Bu çok vahşi görünüyor. Bakalım asidin bunu yapabilecek mi Nigel?
Harbiden ha.
Bu bir zafer mi?
Epey havalı.
Tamam.
<laughs>
Bu buz turuna girerken ilk sırayı paylaştığım anlamına geliyordu.
Hazır mısın?
Ateş buza karşı! Lav kapıdan içeri cızırdayarak geçti.
Oh, bekle. Hayır.
<laughs> Zayıf!
Hayır. Hayır.
Zayıf! Bir tanesini bile geçiremedin.
Yine de baloncuğa bak.
Sinek çıktı ya.
Kuşkusuz baloncuklar oldukça havalıydı. Ama bunun dışında
Oğlum uzaklaşın, gözünüze gözünüze sıçrar la.
Kevin bence boşa kürek çekiyordu.
Bak, lav spagettisi yaptım.
Hakemin son kararı on iki katmandan sadece birinin kırıldığı yönündeydi.
Oha.
<laughs> Son kırılmanın çok az, çok geç olduğu söylendi. Sıra aside geldi. Neredeyse hemen hemen o vay canına lava denkti.
Geçiyor, geçiyor.
Geçiyor. Vay be!
Oha.
Nişan almaya çalışıyorum.
Asit suyla karışıp egzotermik bir reaksiyon yaratarak buzda bir lazer gibi delik açmayı sürdürdükçe her katmanı kırmaya devam etti. Bir tane daha,
Bir tane daha.
Ne güzel yaptı lan.
bir tane daha, hadi bir tane daha.
Bir tane daha. Neden seni destekliyorum ki?
<laughs> Nihayetinde Nigel'ın asidi her bir buz tabakasını aşmayı başardı. Bu da benim jokerimin de aynını yapması gerektiği anlamına geliyordu. Ayrıca daha hızlı yapmalıydı.
Abi bazen boş şeyleri falan... Oğlum izleme tamam, samimi...
Adam evvelinden beri bir yanımız noksandı.
Şimdi lafımı böldün ha. Kardeşim sen beni samimi bulmuyorsan, böyle bilerek fazla tepki verdim düşünüyorsan izleme. Kimse seni zorlamıyor ki ya da böyle bir çabamız yok yani.
Beyler, benim buradaki yaklaşımım Nigel'dan çok biraz daha Kevin'a benziyor.
Oo!
Aa, evet.
Bu hemen... Bu hile ama baba.
Aa!
Şuna bak.
Bunun işe yaramadığını hissediyorum.
Vay canına, su yapıyorsun.
Pekala, iyi bir mühendisin her zaman yedek planı vardır.
Katana... Wow. <laughs>
Ağzını topla, bir daha böyle bir şey duymayayım.
Atme Corporation'ın potansiyel enerjinin zamanında teslimatı geldi.
Çık yayından.
O kazandı bu arada burayı.
Sadece buzumu bitirmekte kalmadı.
Oh.
Nigel'ın buzunu da hallettim.
Benimkini de mahvetti.
Evet.
Teknik faul. Hayır, o normal bir fauldü.
Ne?
Asit kazandı burayı değil mi?
Ama hakem yanlılığına dair başka kanıtlar da var.
Alev makinesi, alev makinesi ve örs değil.
Her şeyi mahvediyorsun Will. Kazanan Nigel oldu. Asit tekrar birinci sıraya yerleşti ve oyuncak şehrine geçtik. Bu sefer kesinlikle oyuncak hikayesi havası vardı.
Bak burada asit tehlikeli olur. Harbiden asit burada tehlikeli olur.
üç, iki, bir.
Vay be! Bu da kesinlikle Kevin'i arka bahçe Sidi yapıyor.
Vay canına, doğrudan okula gidiyor.
Oh hayır! Okula gidiyor.
Ama akacak mı acaba?
Vay canına. Vay be. Oh hayır, Stretch.
Stretch! Sonunda kasaba halkını kurtarmak için içeri dalıyorum.
Bence lav burada akmaz ya.
Ben hallederim.
Ha üstüne yapabiliyor mu?
Ben bir kahramanım. Ama üzücü bir şekilde...
Oh Stretch.
Ah, biraz geç kalmıştım.
Hayata döneceğini sanmıyorum.
Evet, aynı oyuncak seti yine hazır.
Bak şimdi asidi iyi izleyin. Aleykümselam arkadaşlar, abone olan herkes hoş geldi. Bak asidi iyi izleyin.
Aksiyon figürleri için daha da kötü bir haber.
Biraz sülfürikle başladık. Geliyor.
Çünkü bugün sülfürik asit yağmuru bekleniyordu.
Oh, tamam.
Oo!
Artık kızıl saçları var.
Birkaç asidin birleşiminden sonra kasaba halkı en iyi ihtimalle hafif bir rahatsızlık yaşadı.
Ha, bekle, Stretch'in saçı tekrar sarıya dönmüş.
<laughs> Evet. Plastik oyuncaklarla reaksiyona girmemesi düşündüğünüz zaman çok mantıklı geliyor çünkü polimer
Ha, bu şeyde de yapıyorlardı bunu. Breaking Bad. Breaking Bad. Doğru doğru.
son derece kararlı kimyasal yapıya sahiptir. Bu nedenle asit onları parçalayamaz. Bu da sadece çöp sahasında bozulmalarının bu kadar uzun sürmesinin nedeni değil. Aynı zamanda çoğu asidin bu nedenle plastik kaplarda saklanmasının da nedenidir.
Türkiye'nin en iyi yayıncısı Renane.
Bu kötü sonucun aksine sıra Mark Rober Joker'ine gelmişti.
Evet.
İki tonluk bir buharlı silindir şeklinde.
Deli oğlum bu adam.
Amerika!
Aga çocukluğumuzun şeyi lan.
Türkiye'nin en iyi yayıncısı RRaenee.
Oğlum atıp durmayın lan. Bunları alakasız yerlerde atmayın ya.
Evet. Ben bunu çözerken Crunch Labs'e gitmediyseniz bir sonraki en iyi şeye sahip olduğumu söylemek için harika bir an. Çünkü artık Crunch Labs'i Roblox'ta
Türkiye'nin en iyi yayıncısı RRaenee.
ücretsiz ziyaret edebilirsiniz. Ama bundan daha havalı çünkü oyunun adı Build a Rocket versus. Mark Rober. Özelleştirilebilir
Roblox ne alaka ya?
roketler üretiyor, sonra mühendislik becerilerinizi kullanarak sincap arkadaşlarımı kurtarmak için kötü tombul kuyruğu yenmeme yardım ediyorsunuz. Bu proje için bir yıldır gizlice çalışıyoruz. İnsanların kızacağını ve bunu sadece size bilim öğretmek için bir numara olarak yaptığımı söyleyeceklerini biliyorum. Ben de diyorum ki bu ne cüret? Ben eğlenceli ve ücretsiz bir oyun yapmaya çalışıyorum. Eğer bu süreçte mermi hareketini ve Newton'un ikinci yasasını öğrenirseniz bu benim suçum değil. O ve en havalı kısmı oyunu Fat Gus'ın yardımıyla yıl sonundan önce bitiren herkes Crunch Labs'e gerçek hayatta bir günlüğüne gelmek için platin bilet kazanma şansı yakalayabilir ve oyunda tasarladığı roketi gerçek hayatta yapma şansı bulabilir.
Orada güzel bir şey yapmış ya bence. Hem öğrenecek hem eğlenecek çocuklar yani. Reklam muhtemelen de güzel yapmış bence ya. Amına bile koyarım. Gir yap oğlum işte.
Nasıl katılabileceğinizi öğrenmek için bir ebeveynle birlikte crunchlabs nokta com slash roblox adresini ziyaret edin. Ardından Roblox'ta ücretsiz olarak Build a Rocket oynayabilir ve bir şeyler öğrenebilirsiniz. Evet, şimdi neredeydik?
Bu ne oğlum? YouTube mu yaptı böyle bir şeyi? Ha tamam.
Hayır.
Oh.
Bu hiç sportmence değil. <laughs>
<laughs> Hayır, hayır.
Evet!
Ezer geçer ya.
Yani temelde tek yaptığım eşyaları itmek oldu ama yine de harika hissettirdi. Bir Mark Rober, üç baz ışık yılına karşı.
Sabit olsa yok ederdi.
Baz ışık yılını kazanacağını kim düşünebilirdi ki?
Bunu kesinlikle Kevin kazandı.
Ah, beyzbol sopası yarışması. Ahşap ya da metal seçebilirsiniz.
Kesinlikle. Sanırım metal. <laughs> Oo, vay canına.
Bir ses çıkardı.
Kevin'in lavı sopanın üst yarısını son derece hızlı şekilde eritti.
Vay canına.
Devam ettikçe... Aa, güzel bir katman Kevin.
Neden ahşap seçmedi acaba?
Gereksiz bir süsleme. Yani Nigel'ın asidinin bunu geçmesi gerekiyor.
Bu sefer başardın Nigel.
Ya asit akıyor gidiyor kardeşim ya.
Evet. <laughs> İşte benim sıram. Doğrusu ben burada tahta sopayı seçmek istiyorum. Çünkü benim aletim iki bin wattlık bir lazer olacak. Bu
Delip geçecek mi?
Kesinlikle.
Kevin'in lazeri olduğu için tanıyabilir ya da tanımayabilirsiniz.
Bu doğru.
Ayrıca benim bilmediğim bir gerçeği de bu şekilde biliyordu.
Ahşabı seçmemeliydin.
Bu iki bin wattlık lazer aslında metalik nesnelere karşı korkutucu derecede etkilidir.
O siktir.
Biz de test ettik.
Ha bu videoda gösterdiği lazer.
Vay be! Belli ki metal sopayla
Oğlum birinde bundan olsa milletin arabasına yolda giderken lazeri tutsa Tel ben bir şey demiyorum. Doğru doğru. Doğru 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 doğru.
değiştirmem
O harbi tehlikeli ha. Bir şey değil mi? Harbi tehlikeli değil mi?
gerekiyor.
Oğlum sen nesin lan?
Yargıç, ben
Hayır.
Ananı avradını.
şimdi neden davet edilmediğini anlıyorsundur.
Ananı avradını.
Ne olursa olsun devam ettim. Pekala. Aman tanrım, bu oldukça güçlü. Başlıyorum. Bugüne kadar gerçekten de hayatımda ışın kılıcına bu kadar yakın bir şey deneyimlememiştim.
Kesecek mi harbi lan?
Aman tanrım, sanırım üçte ikisini bitirdi.
Bitirdi bile.
Oh.
Bayağı güzel bir şeymiş bu arada ha.
İşte bu bebeğim, evet. Şuna bak, resmen parçaladım.
G T A'da evet evet.
Bence bu gerçekten harika. Ve bunu Kevin'in lazeri yaptı. <laughs>
Bu tartışmalı karar elmas turunu kazanamazsam bu yarışmayı asla kazanamayacağım anlamına geliyordu. Hem de final iki puan değerinde olsa bile. Burada bir nokta iki karat var.
Evet.
Hayır, her zamanki gibi Kevin'la başladık.
Yalan la, fake'tir o.
Hazır mı? Elması tamamen kaplayarak adeta lavdan bir
Elmasa hiçbir şey olmaz bu arada bence burada. Burada burayı asit alacak muhtemelen de lav bence elmasa bir şey yapabileceğini düşünmüyorum.
sandviç yaptık. Au, soğuduktan sonra da dışında oluşan obsidyeni yontmaya başladık. Lav bir şey yapmamış. Elmas tamamen sağlamdı. bir nokta iki karat elmas aside karşı. Evet.
Eri ya.
<laughs> İşe yarıyor.
<laughs> Klasik asit. Artık Joker oyuncunun eski usule dönme zamanı gelmişti. Temellere geri döndük. O şeyi paramparça edeceğim. Bu son mücadeleye girerken bir galibiyetle onurumu geri kazanmak için. Son üç, iki, bir.
Fırlayacak ki. Hiçbiri bir şey yapamayacak değil mi?
Iskaladım.
<laughs> Yine mi ıskaladın Mark?
Hayır. Dalga mı geçiyorsun sen?
Wow.
Bu round boşa gitti. İki puanın var. Senin de iki puanın var. Senin puanın yok çünkü seni davet etmedik buraya.
Gördünüz mü?
<laughs> Benim bir puanım var. Bu da her birimizin kendi hurda arabamızı getirdiğimiz
O zaman gerçekten elmastan falan şöyle bir kılıç mılıç olsa full elmas. Her yeri elmas ama. Oh sırtım. Oğlum elmastan bir kılıç olduğunu düşünsene, full ama. Üf.
mükemmel final karşılaşması için harikaydı.
Mark nerede?
İngiltere kralında var mı?
Mark nerede? Muhtemelen o Mark.
Bu mu lan hediye etti araba?
Evet.
Evet.
Oh, arabama çarptı.
Dostum, neden bu kadar yakına park ettin ki?
Sen sadece Mars Rover kullanmayı biliyorsun bayım.
Kurallar basit. Kim arabasını en hızlı şekilde devre dışı bırakabilirse iki puanı alır. Yarışmayı kazanır. Nigel'la başlıyoruz. Tüm olanakları kullanacak.
Burada hidroklorik asit dolu büyük bir beherle bir propan brülörüm var. Nitrik asit eklemeye başlayacağım ve bu altını çözebilen Aqua Regia
Kim kazanacak sizce burayı? Oğlum bu arada bu arabayı şey lav asit değil şey direkt alır ya. Kanalın sahibi olan arkadaş. Adı neydi? Mark. Mark bence Lux diye alır ya. Kabloyu çıkardığı gibi araba devre dışı değil mi? Doğru kabloyu bulsa yeter. Araba devre dışı kalacak bak. Asit, lav. Dur bak izleyelim.
ile aynı karışımı oluşturacak. Motoru çalıştır. Aqua Regia'yı güzelce ısıtacağız. Ardından da bütün metali parçalamaya başlayacak. Onu tetiklemek için özel bir şeyim var.
Asidi güvenli mesafeden arabaya dökmek için zekice bir çözümü vardı. Ancak bunu yapmadan önce
Oh!
Hey!
kabaca rahatsız edildik. Vay be, daha fazla davetsiz bilim YouTuber'ı.
Bunlar kim la?
Estefani ve Alan. Artık geldikleri için de onları daha şüpheli boyutlardaki hakem formalarıyla çalıştırdım. Ardından Nigel işe koyuldu. Şimdi asit metalin yüzeyiyle temas ettiği zaman metal atomlarını bir mıknatıs gibi koparır. Buna korozyon diyoruz. Yani korozif yıkıcı gücü şu şekilde arttırabilirsiniz. Bir, asidin konsantrasyonunu daha fazla mıknatısla arttırabilirsiniz ya da iki, başını ısıtırsınız. Çünkü bir sıvı sıcaksa bu sadece moleküllerin fazla hareket ettiği anlamına gelir. Böylece bir asit molekülünün metalle temas etme ve bir atomu çekme şansını arttırırsınız. Yani bu durumda Nigel son çare olarak ikisini de yaptı. Şimdi sadece beher kabını parçalamalıydı.
<laughs>
Nigel!
Planın bu muydu?
Al bir tane daha at.
Neden sadece delik açıyor?
Yavaş salınımı seviyorum.
İçinde.
Oh!
İşte oldu.
Oy.
Yani
Bu gerçekten korkunç. Daha önce hiç bu renkte bir gaz görmemiştim. Karar zamanı.
Hala çalışıyor.
Hala çalışıyor.
Nasıl çalışıyor lan?
<laughs> Honda iyi araba yapıyormuş. Nigel sinirini boşaltırken...
Aman tanrım.
Daha iyi hissediyor musun Nigel? Son Mega Joker kartımı elli tonluk bir ekskavatör şeklinde kullanmaya karar veriyorum.
Wow. <laughs>
Ben kontrolleri hallederken... Hallettim. İzleyicilere bu videonun amacının doğal dünyadaki etkileşimlere dair anlayışımızı ilerletmek gibi asil bir amaç için bilimsel araştırma araçlarını kullanmak olduğunu hatırlatmak isterim. Kesinlikle hayatım boyunca kurduğum elli tonluk bir ekskavatör kullanma hayalimi gerçekleştirmek için falan değildi.
Kol tankı, kol tankı, kol tankı.
kol tankı, kol tankı, kol tankı.
Evet, evet, evet. Aa, geliyor.
Vur bir tane daha.
Evet, evet. Oo.
Aa, hayır.
Oğlum ne stres attırır ha.
Artık acısına son ver Mark.
Evet.
Ha?
<laughs>
Evet.
Son hamlemle.
İşte böyle.
Ağzına sıçtı arabanın.
Çok tehlikeli bir pozisyonda duruyorum şu an. Korna bir şekilde hala çalışıyordu.
Korna hala ötüyor lan.
Kesinlikle çalışmıyordu. Yaşıtlarımın övgülerini almak için geri döndüm.
Makine etkileyiciydi.
Tamam.
Lav.
En büyük final için
Ama yürüyüşe bak bak.
Lav. Oo, vay canına.
Vay canına. Yanıyor.
İptal bu araba patlar ya.
Lavlar döküldükten sonra Kevin'in kaçış zamanı geldi.
Aa!
Oo, ama durdu bile.
Oo durdu lan harbi.
Oraya döker dökmez.
Ciddi misin sen?
Şey...
Tek gereken dört galon lavmış.
Oo, bir şey oluyor orada.
Şey çıkıyor.
Vay canına.
Motor suyu falan filan, motor yağı.
Vardı. Ama hiçbir işe yaramadı. <laughs> Kaçın. Şimdi jüri üyelerinin kendi aralarında görüşmeleri gerekiyordu. Başta sizi davet ettiğim için beni sakın ama sakın pişman etmeyin. Kararlarını verdiler.
Tamam, evet.
Kevin, araban dört saniyede durdu.
Evet.
Nigel'ın arabası hala mükemmel çalışıyor.
Gerçekten hala çalışıyor.
Ama artık her an durabilir.
Mark,
Mark'ın ne kadar sürdü?
Aa, o şeye binmesi bile on dakika falan sürdü.
Hareket etmeye başladığımdan itibaren mi saydın? Açıkçası teknik bir ayrıntı gibi geliyor ama gerçekten... Kevin!
Lav aldı lan.
Kaybetmeyi de bilirim. İyi mücadelenin ödülü olarak da Kevin'a bir nokta iki karatlık yok edilemez bir elmas verdim. Tebrik ederim.
Teşekkürler.
Şimdi gidin ve arabalarınıza binin.
Teşekkür ederim.
Bir şey değil, ben resmen Oprah'ım.
<laughs>
Bu Crunch Labs Roblox oyunu üzerine bir yılı aşkın süredir gizlice çalıştığımı düşünürsek, size bunu özel bir dünya prömiyerinde göstermek için heyecanlanıyorum. Resmi oyun fragmanı. Build a Rocket, gökyüzünün sınır olmadığı bir başlangıç olduğu yer. Ben Mark Rober ve yeni oyunum Build a Rocket yaşayacağınız süper havalı bir uzay macerasının anahtarı.
Kanalı sevdim ben ya. Bu kanalı izleyelim ara ara. Dublajı var değil mi? Mesela bunda var mı?
This is the world's first ever.